Ve sorumluluğunu yok saymadan iki yanlışı temel alarak tartışmak gerekiyor. Birincisi, halka ait olan bir kamu malını halka sormadan, hatta halka sormaya tenezzül bile etme kibriyle bir, birilerine peşkeş çekmek. İkincisi, görev süresinin dolmasına üç ay kala önümüzdeki yirmi beş seneyi ipotek altına alacak şekilde etik dışı bir işe girişmek. Bu iki davranış şekli ülkemizde yapılan siyasetin kamusal fayda ve halk için yapılmadığının en büyük göstergesidir. Buradaki sorun ihale miktarının azlığı değildir ki o peşkeşin ispatıdır. Sorun tüm yaşayanları ilgilendiren bir konuda bugüne kadar gerçekleşen tüm tepkilere rağmen hala ısrarla halkı kale almamak, yerel yönetimlere katılma kültürünü, talebini yok saymaktır. Buradaki sorun yerel seçime günler kala yangından mal kaçırırcasına kendi partinden olsun veya olmasın gelecek beş dönem belediye başkanının iradesine ipotek koyma vurdum duymazlığıdır.
Halkın hayırı oyunu bozar. Halkın hayırı oyunu bozar. Halkın hayırı oyunu bozar.
Mücadelemiz sadece basın açıklamaları ile yürütülmüyor. Aralık ayında tüm projeler için kent konseyleri yönetmeliğinin üzerimize yüklediği sorumlulukla belediyemize resmi bir yazı vererek halkın tepkisini seslendirip halka sorulmadığı ve kamu yararı olmaması sebebiyle projelerin iptal edilmesi gerektiği görüşümüzü iletmiştik. Ocak ayı itibariyle de Marmaris yaşayan iki kadın avukatımız hukuki süreci başlatmış ve iptal davalarını açmıştır. Önümüzdeki günlerde hep birlikte nasıl sonuçlanacağını göreceğiz. Ancak tüm Marmaris halkını ve geleceğimizi ilgilendiren böyle bir meseleyle ilgili olarak bu davaların açılması ve yürütülmesi konusunda tüm maddi ve manevi yükün bir avuç çevrecinin ya da avukatların omuzlarına yüklenmemesi gerektiğine inanıyor ve bugün buraya gelen ya da gelemeyen tüm yurttaşlarımızın destek ve katkılarını bekliyoruz. Benzeri kötü örneklerinin parti ayrımsız bolca bulunduğu ülkemizde Marmaris gibi gerek doğası, gerek havası ve gerekse turizm açısından önemli olan bir yerde Sinpaş sebebiyle tüm kentte oluşan tepkiye ve dedikoduya rağmen bu işlere kalkışmak kime ve neye hizmet etmektedir acaba?
Katılımcı demokrasi yerelden başlar. Katılımcı demokrasi yerelden başlar. Katılımcı demokrasi yerelden başlar.
Marmaris'te köylerimiz ve bazı mahallelerimiz imarken, imarsız iken Hisarönü yüz kırk iki parselde kişiye özel imar planı yapılması ve sulak alanlarımızın yok edilmesi, Karacasöğüt'te birinci derece arkeolojik sit alanına MUÇEV tarafından marina yapma ısrarı, Marmaris deniz girişinde bulunan Kızılkum Koyu'nun Sinpaş tarafından beton bloklarla doldurulması, on beş hektar milli park alanımızın talan ve işgal edilmesi ve bunlara valilikçe verilen ÇED gerekli değildir ya da bakanlıkça verilen ÇED olumlu kararlarına karşı kentimizi ve haklarımızı koruması gereken belediyenin halkı bilgilendirmeyip tam aksi tutumu ile korumak ve sahip çıkmak sorumluluğu olan diğer örgütlerin bugüne kadarki sessizliği ya da sadece seçim zamanı ses çıkarması da masum görülemez.
Halkın malından prestij çıkmaz. Halkın malından prestij çıkmaz. Halkın malından prestij çıkmaz.
Burada bir kişiyi, bir partiyi ya da sadece bir inşaat projesini eleştirmiyoruz. Burada maalesef ülkemizde var olan, kanıksanan siyaset yapma ve yönetme biçimine itiraz ediyoruz. Adalet mekanizmasının sağlıklı ve zamanında işlememesi, bu sebeple yapanın yanına kar kalması ve yandaşlık gafletiyle hırsıza, ahlaksıza ve uğursuza ses çıkarmayıp doğrunun değil, güçlünün yanında yer alınması sonucu bugün görüyoruz ki isimler ve aidiyetler değişse de icraatlar aynalaşmıştır. O sebeple yerel seçimlere yaklaştığımız şu günlerde bu türden seçilenin tahakkümünü reddetmek, gerçek manada demokratik bir kente ve yaşama sahip olabilmek için yerel yönetimlere halkın katılmasını sağlayan mekanizmaları sağlıklı işler şekilde hayata geçirmek gerektiğini ifade ediyoruz. Toplumsal çıkarın yapılan işlerde en önemli ilke olmasını sağlamak, şeffaflık, halkla planlama, hesap verme ve geri çağırma mekanizmalarının hayata geçmesi gerektiğine inanıyoruz. Ülkemizde başta siyasi parti farklılığı olmak üzere futbol takımı, cinsiyet ve bunun gibi her türden farklılığın insanları düşmanlaştırıp ayırarak birilerine siyasi ikbal sağlamanın bir aracı olduğu unutulmamalıdır. Aynı altyapı ve üst yapıyı kullanan, bu nedenle aynı sorunları yaşayan, aynı denize girip aynı parkı, okulu ve yolu kullanan mahallelinin bu sanal ayrıştırmaya kurban gitmeden bir araya gelip oluşturacağı meclisler vasıtasıyla yerel yönetimleri demokratik olmaya zorlamadıkça birileri kentimizi parsel parsel satar, birileri de özelleştiriyorum ya da satıyorum diyemez, yirmi beş seneye kiraya verir.
Marmaris ormanları, denizi, kıyıları ve havası ile yaşanası bir kenttir. Önce Sinpaş'a ruhsat verildi. Daha sonra ormanlarımız yandı. Coğrafi işaretli bal üretimimiz zarar gördü. Peşinden denizimiz kirlendi ve birçok çevre talanına sebep olacak usulsüz projeler ruhsatlandırılarak bugüne geldik. Şimdi soruyoruz, kim kazandı? Yaşadığımız kentin kaybedeni değil, hep birlikte kazananı olmak için her siyaset kendi çürük elmasını çöpe atmak ve iyi ahlakı korumak zorundadır. Marmaris sahipsiz değildir. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Marmaris halkın.